Çorum'un İskilip ilçesinde evleri yanan kadın ortadan kayboldu. Hüseyin Bekar'a ait ahşap evde mutfak tüpünün patlaması sonucu yangın çıktı. Köylülerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Kısa sürede yangına müdahale eden İskilip Belediyesi itfaiye ekipleri yangını büyümeden kontrol altına alarak söndürdü. Yangında herhangi bir can kaybı ve yaralanma olmazken maddi hasar meydana geldi. Yangından bir gün sonra evi yanan Hüseyin Bekar'ın eşi Tuğba Bekar evi terk etti. Tuğba Bekar'dan haber alamayan yakınları jandarmaya giderek kayıp başvurusunda bulundu.
De başka yerden buluruz. İnşallah.
Köyümde bir yangın oldu. Hüseyin Bekar, Hamdi Bekar'a ait bir ev yandı dün. Bu sabah da Hüseyin Bekar'ın hanımı sabahleyin yangından dolayısıyla, üzüntüsünden dolayısıyla kendisi evden terk etti ama nerede olduğunu bulamıyoruz. Gölete baktık, AFAD, jandarma, tekrar dalgıçlar geldi. Şu an bulamadık. Tekrar aramaya devam ediyoruz. Onu gören varsa İkipınar Köyü olarak, muhtar olarak bana bildirirse çok memnun olurum. Teşekkür ederim.